Hadi başladık yakar topa. Bu bir.
Sayılmaz, sayılmaz.
Sayılmaz, git. Atıcı olarak şu ana kadar hiç kaybetmedim. Beni yakar topta yenemezsiniz. Ama ortada yenilirim. Gözde sen topları bana at. Ben buna gözüm kapalı bile vururum. Bak.
Hani vuracak.
Vuracağım. Ah. Ama bunlar çok seviyorum, bu gerçek. At Gözde at.
Arda abiye atacak.
Hayır, sıra sende, vur.
Şaşırtmak var mı?
İstediğim var. Var.
Alev var mı?
Can da var, at.
Alev var mı? Nerede? Alttan yuvarlak var.
Ya ateş taşı diyor. O değil mi?
Ateş.
Alev işte, tamam. Ateş taşı bilmiyorlardı şimdi. Bak nasıl anlatsam. Havadan tutarsan su, alttan geçersen ateş. Çok oynadım ben eskiden. At. Biliyorum. Gerçek oyunu oyna. Can.
Gel oraya bak şimdi.
Gerçekten vurayım mı? Gir bir de ortaya gir. Gir.
Arda abi can alamıyoruz.
Atacağım. Sen de mi ortaya geçmek istiyorsun?
Hayır, oyun bitmez böyle.
Ya bu...
Arda abi Zeynep Fener'in atıcı, sen ortadasın.
Tamam hadi.
Arda abi hadi.
İyi hadi.
Önüme geç Arda abi. Arda abi önüme geç Arda abi.
Tek elle Can.
Arda abi.
Vurursan alırım seni. Bir de tek elimle oynuyorum ben. Değmedi.
<laughs> O gidene kadar.
Ya bilmiyorum ne kadar yapabileceğim de. Ben atıcılıkta iyiyim. Can almaya çalış. Havadan atarsan.
Alamıyorum.
Ben aldım seni. Elim ayağım ateş, kalbim güneş. Can alma sen.
Tamam, ben almayacağım can. Bir can.
Refleks.
Arda abi.
Elim ayağım ateş, kalbim güneş.
Allah. İki can.
Nasıl oynuyorum Gözde?
Arda abi yakalasaydım be.
Olsun, aldım seni. İki canım kaldı.
Bir tane canım kaldı. Yakalayacaksam düşürüyorum.
Sıfır can yok mu? Ha, bir tane kaldı, evet. Bak şimdi can atacağım. At.
Canım mı kaldı Arda abi?
Ben sana dedim can atacak.
İki can mı? Üç can. Kaç canım var abi?
Tamam, nasıl olsa canım var. İki canım kaldı. Değil mi? İki kaldı.
Can almaya çalışacağım. Buldum.
Tamam, bir canım kaldı.
Arda abi yanına lazım.
Son canım.
Bir can. Ay iki can pardon.
Bravo.
İki can.
Hayır, bir can oldu senin.
Ne?
Bravo.
İki can.
Biz bence bundan sonra ortaya geçelim hep.
Dur bir son atış.
Bravo. Neyse, önemli değil ya, canım var.
İki can kaldı.
Bunu da ben alayım. Teşekkürler.
İki canım kaldı benim.
Ben ortada kötüyüm sanıyordum ama değilmişim.
Tamam değilim. Bir canım kaldı.
Hem atıcılıkta hem ortada iyiyim demek ki.
Senin kaç canın var Arda abi?
3 galiba. 3 mü 4 mü?
Ya yakından atmak yok.
Ha,
Sayıldı. Sayılmadı.
3 ya da 4 canım var.
Ya yakından atmak yok Arda abi.
Kaç tane var? Gözde.
Abi.
4 mü 3 mü?
Ne yok?
Kaç canım var?
Benim canım yok ki.
Oyunu biz kazandık. Onlar sizin. Görüşürüz abi. Siz aldınız ya onları. Onun için teşekkürler. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Bir gün daha erken gelseniz daha iyi olur.